2024 yapımı Barda. 2007'de çıkan Barda filmini hatırlamaya çalıştığımda gerçekten beni aşırı derecede rahatsız eden, izlerken bile sinirlerimi bozan bir film hatırlıyorum. Oyunculukları ve işlenişiyle o döneme göre farklı bir yapısı olan ve özgün bir iş yapılmıştı. Bu nedenle Barda filmi bir fenomen haline geldi. 2024 yapımı Barda'ya gelecek olursak ilk filmin üzerine hiçbir şey katmıyor ve hatta oyunculuk yönüyle de geriye giden bir film olarak göze çarpıyor. Bazı oyuncuların oyunculuklarını beğenirken bazılarını ise gerçekten çok fazla amatörce buldum. Filmde beni en çok heyecanlandıran kısımlar ise kısa da sürse barın içerisindeki kovalamaca sahneleriydi. Bu da biraz slasher sevdiğim için olabilir. Bu bir şiddet gerilim filmi ve nedense bazı şeyler gizlenmiş. Cinsel istismar sahneleri neden yarım yamalak? Bu tarz sahnelerde cinsel uzuvların gözükmesi bizi tahrik etmekten öte şiddet konusunda daha etkili ve rahatsız edebileceğini düşünüyorum. Bu konuda daha cesur davranılabilirdi. Bu nedenle bana samimi bir filmden uzak geldi. Bu film 2007'de çıkan Barda filminin bir devamı değil. Yeniden çevrim ve ben her iki filmde de şunu görmek isterdim. Filmin sonunda müthiş bir intikam alma sahnesi olsun. İşte biraz intikam, biraz kovalamaca derken gerilim de üst seviyeye ulaşabilirdi. Keyif aldığım taraflarını aksine kötü anlamda eleştirebileceğim noktaların ortaya çıktığı bir film olmuş. Filmin konusuna gelecek olursak. Bir grup şehir magandasının bir bara girerek eğlenen bir grup arkadaşın üzerinde gerçekleştirmiş oldukları şiddet gözler önüne seriliyor. Yeni filmler keşfetmek istiyorsan doğru adrestesin. Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatımında yine görüşmek üzere. Kendine iyi bak.